Survivor oyunu oynayacağız, tamam mı? Şimdi ilk başta halkalardan sekeceğiz. Sonra çizgiye geçeceğiz. Çizgiden o halkaları alıp hunilerin içine atmaya çalışacağız, tamam mı? Başla. Ve Buğra kazandı. Aferin.
Tamam. Buğracığım gelsene bebeğim.
Hadi. Bravo. Nisa kazandı.
Takım oyunu bir arada hareket ederek bu topu ne yapacaksınız? Buradan buraya düşürmeye çalışacaksınız. Anlaşıldı mı? Evet. Nisa bak top senden tarafa. Evet evet güzel güzel.
Evet.
Evet gönderin bu tarafa gönder.
Ona susam ekleyeceğiz.
Tamam, teşekkür ederim Ahmetciğim.
Şimdi susam ekleme.
Susamları da en son hep birlikte ekleyelim, tamam mı?
Televizyon al, televizyon.
Tamam Zehracığım, teşekkür ederim.
Evet. Ben de poğaça yapıyoruz.
Birazcık susam atacağız, tamam mı bu şekilde? Hadi buna da senin atmanı istiyorum.
Sen
Aferin sana.
Yoruldun mu? Bir tutun hadi tutun. Düşersin öyle. Hadi. Bak bak parmak uçlarıyla bak benim elime.
Hocam
Bak böyle böyle.
Hocam böyle deme.
Evet böyle böyle. Bas hadi.
Kezban hocam bir tane daha deneyelim mi?
Efendim anneciğim. Deneyelim biraz da. Bana mı? Tamam. Bir şey yok.
Teşekkür ederim hocam.
Tamam. Şimdi bunu yuvarlayalım mı?
Merhaba.
Az önce şöyle. Tamam. Şimdi bunu ne yapıyoruz biliyor musun? Bunu böyle böyle. Hadi sen de bir ucundan böyle yap hadi. Bak.
Hocam
Çok güzel oldu. Ver.
arkadaş olalım mı?
Aferin sana. Şimdi
Sırayla yapıyoruz tek tek, tamam mı?
Tut yıldızını tut önce. Şimdi oradan geçip buraya doğru getir. Evet. Şimdi şuradaki boşluğa, aferin sana Arda. Şimdi buradan.
Kapat.
Ben seni dinliyorum.
Kapağı arkasına tak.
Arkadaşların da dinliyor.
Arkasına tak.
Nerede kalmıştın tam olarak? Tam o kordan itibaren.
Aferin.
Büyük Burada
Devam et. Oradan oku.
sırasında bozgun esnasında Hazreti Ali Peygamberimizi saldırıdan koruyan İslam ve birliği sağlayamadı.
Orayı boyamıyoruz. Boğazı sadece. Orada değil.
Daha önce Hazreti Osman için düzenlenen planlar şimdi de onun için düzenleniyordu.
Adım Mevlüt Coşkun. Ben bu koma iki senedir geliyorum. İyi, iyi, iki sene iyi, iyi etkinlikleri görüyorum. Hocaları da iyi seviyorum. Bayağı da iyi, iyi etkinlik yapıyoruz bu okulda. Arkadaşlar iyi takılıyoruz. Yani bu komek iyi. Mesela geçen haftalarında kolye yaptık. Bileklik yaptık. Spor dersinde oyun aradık. Resim dersinde boyama yaptık. Buradaki öğretmenlere çok teşekkür ediyorum. İyi ilgilendiler bizle. Allah razı olsun.
Yani burayı çok seviyorum. Öğretmenlerimi, arkadaşlarımı, sevgili hocalarımı çok seviyorum. Belediye, belediyemize e, çok teşekkür ediyorum. Onları da çok seviyorum. Bu, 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 bu komiği çok seviyorum. Yine de katılmak istedim. Burada müzik çalıyorum, ritimler yapıyorum. E, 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 el sanatlarına giriyorum. Benim benim bölümümü de kendi bölümümü de çok seviyorum. Kendi sınıf öğretmenimi çok seviyorum. Onlara buradan teşekkür ediyorum.
Ders çalışıyoruz. Ondan sonra boyama çalışıyoruz. Ondan sonra müzik dersine iniyoruz. Mesela yoğurduk. Mesela birkaç şeker attık. Sonra yoğurduk.
Bugün biz şey ha, bugün bugün biz poğaça yaptık. Şey aç yuvarladık, açtık. Sonra üzerine yumurta sarısı döktük. Üzerine yumurta sarısı döktük. Süslemeler yaptık. Fırında fırına attık. Onlarla aram iyi. Arkadaşlarımı çok seviyorum. İyi anlaşıyoruz. Teneffüslerde beraber geziyoruz. Sohbet ediyoruz. Komekteki hocalarıma teşekkür ediyorum.
Kurabiye yaptık. Sonra yiyecek içecekten. Sonra e, pasta yaptık. Köstebekli pasta. Bütün hocalarıma Allah razı olsun. Çok emekleri var. Kışın da devam, devam etmesini istiyorum yani bu kursların.